Bugün sizlerle her bütün oyunların ücretsiz olduğu bir yer göstereceğiz. Öncelikle Chrome'a giriyoruz. Şimdi arkadaşlar Mobegenie. Böyle yazıyoruz arkadaşlar. A P K'ye giriyoruz. Mobegenie A P K. En üsttekine basıyoruz. Mobegenie A P K yazıyorsunuz arkadaşlar. Mobegenie A P K Android indire giriyorsunuz. Market yazıyor. İnternet az çektiğinden dolayı biraz yavaş yükleniyor ama geldi. Arkadaşlar buradan indir butonuna tıklıyorsunuz. Burada yüklüyor yazısı çıkıyor.
Arkadaşlar bir tane şey var. Onu
Arkadaşlar buradan dosyayı tekrar indirmek istiyor musunuz deyince indire basıyorsunuz ve dosyanız indiriliyor. Gördüğünüz gibi hemen iniyor arkadaşlar.
ama te- tabletinizde veya telefonunuzda yer varsa.
Kaç megabaytmış buna bakayım. Kaç megabayt olduğu gösterilmiyor.
Ama sonuçta her şey ücretsiz.
Counter var, G T A var. Bu arkadaşlar bilgisayarda da indiriliyor.
Herhalde hiç denemedik.
Eğer buna bayağı bir like gelirse bilgisayara indirmeyi gösteririz. İndirildi arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz. Bu Mobegenie Market üç iki A P K yazanın üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Yükleme engelli diyor. Ayarlara giriyorsunuz.
Güvenlikten
Bilinmeyen kaynaklara giriyorsunuz.
tamam diyorsun.
Evet diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Kur diyorsunuz ve yükleniyor.
Yüklendikten sonra her şey ücretsiz.
Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Buraya birkaç tane bir şeyler gelecek. Buraya gelen şeyleri silmeyeceğiz.
Silerseniz Mobegenie de gider.
Mobegenie'ye giriyorsunuz.
Bir de arkadaşlar geldi herhalde oradaki şeyler. Bu T M L'yi Mobigene'yi silmiyorsunuz arkadaşlar. Mobigene diye bir klasör, klasör oluşturun. Onları onun içine atın. Sonra Mobigene'ye girin. Onları silerseniz eğer Mobigene gider.
Ve size böyle bir ekran geliyor. Yükleye basacaksınız.
Buradan değil arkadaşlar tabi. Yükleye bastıktan sonra size durmadan bir indirimler gelecek. Onlar önemli değil, silersiniz.
Ama şuradan şöyle gönderirseniz temizleye basıp
Buradan böyle kenara gönderirseniz gidiyorlar.
temizleye basıp.
Oyunlara giriyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi bütün oyunlar ücretsiz.
Bakın W W bile var.
Tabii bazı oyunlar ücretli.
Öyle de anlamda değil yani. Face to face'e falan girip o oyunlarda ücretini kaldırıyorsunuz. Kendi girip çıkıyor hemen.
Evet arkadaşlar. W W iki oyunun adı neyse onun hesabına giriyorsunuz. Ondan sonra oradan ücretini kaldır yazan yazar. Onu kaldır deyince kaldır. Ücretsiz oluyor oyun. Gördüğünüz gibi bütün oyunlar var.
Biraz yanlış oldu.
Pokemon Go bile var arkadaşlar.
O gerçekte banlı. Hatta gösterelim.
Ama çok megabyte kaplıyorlar. Mobigene çok megabyte kaplıyor arkadaşlar. Pokemon Go. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bazı oyunlar ücretli dediğim gibi. Onların adından hemen internet face'ine girip hesabına silebilirsiniz.
Öyle değil. Şey, siz oraya tıklıyorsunuz. Orada bir şey geliyor. Ona tıklıyorsunuz. Google veya Face geliyor. İstediğinizi tıklayabilirsiniz. Ama Face'e girerseniz kendi hemen giriyor. Öyle size hiçbir şey göstermiyor. Tıklıyor. Hemen geri kapatıyor. Yani öyle yapın.
Ama ücretsiz olduğu gibi çok megabyte kaplıyor. En azı bakalım. Need for Speed bile var arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? yirmi bir megabyte. Bana iner mi acaba?
Need for Speed gerçekte ücretsiz değil miydi o?
Nerede indiriliyordu?
Ama Face bu tablette yok.
Evet arkadaşlar, tablette olmuyor, sadece telefonda oluyor.
Ama tablete Face yüklerseniz onda da olur.
Face yüklendi şimdi. Hemen bir yerden gireriz.
Bakın Face veya Google geliyor.
Face veya Google geliyor. Face'e basıyorsunuz arkadaşlar. Biraz gelsin hemen. Kendi hesabınıza giriyorsunuz.
Ondan sonra zaten size geliyor, hemen yükleyebilirsiniz.
Devam diyoruz. Tabii yüklense bir. Buradan gelen bildirimler de dolmamış herhalde.
Ama temize bas, şunlar gitsin.
Evet arkadaşlar, temizliğe basınca hepsi gidiyor. Devam diyoruz.
Tamam. Bu kadar. Şuna tıkla. Ve yükleniyor.
İndirme başladı diyor arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen oluyor zaten.
Onlar yüzde yüz olunca temiz için.
Aynen öyle. Şu hemen doluyor herhalde. Yüklenmiyor.
Hani.
Yükleniyor ama arkadaşlar bunların bitmesi lazım hemen.
Aynen.
Bu herhalde çok yavaş iniyor ya. Bu bunu geçti, şimdilik başladı daha. Ayarlar. Pardon arkadaşlar, buna iptal diyorsunuz. O yüklenmiyor arkadaşlar. Gerek yok ona.
İsterseniz yükleyebilirsiniz.
Ama yüklerseniz de tabletinizde megabyte ya da telefonunuzda azalır.
Bakın G T A. Hatta bakalım.
Bakalım. Resimler geldi.
Blur'u biliyor musunuz arkadaşlar? Onu biliyorsanız o bile yükleniyor.
G T A bu.
Ama size öyle göstermeyecek. Yükleyince.
Başka ne varmış?
Minecraft çıkmadı. Çünkü hızlı geçti bir yere, oradaydı Minecraft.
Agargiyolar.
İstersen bakalım.
Agar giyiyor dedi arkadaşlar, fark ettiyseniz. Agar yiyor diyeceğini.
Dilim dönmedi.
Oo, en üstte çıktı. W W'yi de göstersene arkadaşlar.
Gösterelim. Aynısı zaten arkadaşlar. Buna basıyorsunuz.
Bak.
Pardon arkadaşlar, bu inmiyor. Bunun megabaytı çok fazlaymış. Görmemişim, altı yüz on dört megabayt. Vallahi yer varsa indirin. Bizde yok.
Bakın. Öyle.
Normal istediğiniz gibi box yapabilirsiniz adama. İndirme yöneticisi
Oo, onlar yüklenecek.
Need for Speed indiriyor.
Başladı.
Şunu
Sonunda. Hatta şunu durduralım. O daha hızlı iner belki.
Pokemon Go, Game of War, Ski Safari.
Bam bam bara bam bam bara bam. Dur la, arkadaşlara Minecraft'ı da göstersene.
Bunlar yüklendiği zaman hepsini silebilirsiniz. Aha, Minecraft. Pocket Edition. Ama yetmiş iki megabayt. Google Play'den indirirseniz de yine ücretsiz oluyor arkadaşlar. Yani o zaman megabaytı da az oluyor. İsterseniz arkadaşlar şimdi Google Play'den indirmeyi göstereyim size. Çıkıyoruz. Play Store'ya giriyoruz.
Daha demin biz videoyu kapattık onun için.
Minecraft diyoruz. Tabii yüklenirse hemen.
Sizde vardı ki Minecraft.
Minecraft geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi dört doksan dokuzmuş ama ben parasız indiriyordum. Ha, o A P K'daydı. Buradan ücretsiz. A P K'daydı da ücretsiz. Play Store'da ücretliymiş.
Ama gene de her türlü ücretsiz. Oyun Club'dan da ücretsiz Minecraft.
İnmedi gitti.
Need for Speed.
Mit.
Yine bitti gitti. Ee.
Aa, yer yokmuş. Yer yokmuş.
Ya buna demedi ki. Bu yükleniyor.
Ama yer yokmuş. Hihihi, iptal edemiyor. Hihihi, iptal edemiyor. Bence onu bırakalım.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.